Beylikdüzü Belediyesi web sayfamıza hoş geldiniz. E-Belediye hizmetlerimiz için sağdaki online işlemler butonuna tıklayınız. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu gereği sistemimizde bazı değişikliklere gidilmiştir. Bunların nedenlerini ekranda çıkmış olan bilgi kutucuğundan dikkatlice okuyunuz. Ardından okudum butonuna tıklayınız. Şirket yetkilisi olarak sistemimize daha önceden kayıt yaptırmış kişiler e-Devlet'le giriş yapabilir ve şirketleri için şifre oluşturabilirler. Daha önce tanımlama yapmamış olanların iş yeri yetkilisi tanımlama formunu doldurarak başvuru yapması gerekmektedir.